Herkese merhaba. Bu videomda e, ilk önce nelerden bahsedeceğimi söyleyeceğim. İlk olarak okul tavsiyeleri, e, yaptığım okul alışverişi, hmm, okul çantamda ne var veya okula nasıl gittiğim, neler taktığım veya yüzüme ne sürdüğümle ilgili olacak. E, öncelikle şuna başlamak istiyorum. Ben bir haftadır okula gidiyorum. Ee, okulum yine aynı okul. Okul değiştirmedim ve onuncu sınıfım. Ee, şu anda da zaten okuldan geldiğim gibi direkt video çektim. Bu videoyu uzun zamandır beklediğinizi biliyorum ve bu yüzden daha da fazla geciktirmek istemedim. Ee, beklediğiniz için de özür dilerim. Ne yazık ki bildiğiniz gibi okula gidiyorum ve e, video çekmem cidden artık çok zorlaştı. Bundan sonra haftada e, iki videoya düşürebilirim. Şu an bilmiyorum, tam olarak sistemi oturtturamadım. <laughs> Daha dershanem ve e, biliyorsunuz bale kursum var. Onların hepsini ayarladığımda videoları ne zaman çekeceğimi de size söyleyeceğim zaten. Öncelikle yaptığım alışverişe gelirsek e, ben aslında çok bir şey almadım. Çünkü eskiden e, yani önceki yaptığım okul alışverişlerinde o kadar gereksiz ve fazla şey aldım ki bu sene yani alacak defterler dışında hiçbir şey kalmadı neredeyse. E, Ben on, yaklaşık on bir tane defter aldım. Defterleri size göstereyim bir tanesini. Şöyle bir tane mor defter. Böyle plastik kapaklı ve telli, yani bunlardan on bir tane farklı renk aldım. Bunun dışında okul alışverişimde yine geçen sene aldığım <laughs> gereksiz şeylerden biri ama çok tatlı. Böyle gratisten bir buçuk veya üç lira arasında olması gerek. Böyle bir şey almıştım. Bu silgi, yani hepsi silgi. Şu şekilde bir tane donut mu? Donat var. Bir tane dondurma, bir tane külah dondurma ve bir tane de yaş pasta var. Bunları böyle çıkarıp ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Yani bunu geçen sene almıştım. Çok tatlı olduğu için. Birkaç arkadaşım daha aldı zaten bundan ama bu sene gratis'te yok. Bu sene gratis'ten de zaten bir şey almadım gittiğimde. Bunun dışında yine geçen sene gratis'ten şöyle ataşlar almıştım. Paket şeklindeydi.
Şöyle pembe
Böyle bir tane ataş aldım. Şeklini gösteremiyorum. Ee, bu ataşlar kağıdın üstünde duruşunu da göstereyim. Bunu da yine bir buçuk, iki veya üç lira civarıydı. İşte geçen sene olduğu için tam olarak hatırlamıyorum. Ee, bunlar da yine çok tatlı ataş. Bunları kullanıyorum. Bunlar gereksiz <laughs> değil. Ama e, dediğim gibi bu sene böyle bir şey almadım geçen sene aldığım için. Ee, bundan sonra yine okul alışverişinde aldığım Şöyle minik dosyalar var. Ee, bunlar tabii geçen senekiler olduğu için böyle üstüne adımı iki sene önceki, pardon iki sene önceki dosyalar olduğu için e, sekizinci sınıf yazması gerek. Evet, sekiz B yazıyor. Bu şekilde derslerin isimlerini falan hani götürdüğüm soruları bunların içine koyuyordum. Hani hepsini ayırmıştım. Türkçe, matematik, fen, işte sosyal hepsini ayırmıştım ve bunlara koyuyordum. Etiketler de zaten onu gösteriyor. Ee, ama bu kadar fazla almanıza gerek yok. Benim daha bayağı bir beş altı tane daha var ders sayısına göre. Ee, ama bu kadar fazla almanıza gerek yok. Ee, bir tane alın ve yapamadığınız soruları kesip e, öğretmeninize götürün. Yani o kadar da e, önemli değil ama ben öyle bir şey kullanıyorum. Daha pratik oluyor.
Bu seneki okul
Okul alışverişimden aldığım birkaç şey daha göstereceğim. E, zaten ondan sonra da bitiyor alışverişim. Başka da bir şey almadım bu sene. Hmm. Şöyle üç tane renkli kalem aldım. Ee, ben stabilo veya keçeli kalem kullanamadığım için böyle pilot kalemler kullanıyorum. Ee, pembe, mor ve mavi aldım. Farklı renkleri de vardı. Ben geçen sene de bu üç renk kullanıyordum. Bu sene de böyle istedim. Bundan sonra şöyle bir tane Faber-Castell'in sıfır yedi uçlu ay, siyah kalemi var. Ee, bunun farklı renkleri de bende vardı. Böyle moru, somon rengi vardı ama ben e, her sene yeni bir kalemle başlıyorum. E, zaten diğerleri de bozuldu. Bir tek bu kaldı. Bunu da evde kullanıyorum zaten. Turkuaz renklisini. Bu sene böyle siyah rengini aldım. Bir tane de Faber-Castell'den silgi aldım. E, aslında iki tane aldım. Bir tanesini anneme verdim. Şu uçlardan aldım. E, bunlardan üç tane aldım. Şimdilik yeter. Daha sonra tekrar birkaç paket daha alabilirim bunlardan. Hmm, ve evet, başka da bir şey almadım. Bu da e, yedek kalemim. Yine geçen sene almıştım. Tabii geçen sene şöyle ne bunlar? Renkli etiket gibi bir şey bunlar işte. Bunlardan da aldım. Hmm, geçen sene almıştım. Bunlar arada bir işime yarıyor aslında, fazla kullanmıyorum. Evet, şimdi e, okul çantamda neler olduğunu göstereceğim. Belki siz bir fikir edinirsiniz. Şu an okuldan geldiğim için çantamı e, sadece şu kalemleri almak için açtım. Onun dışında ellemedim. Evet, çantam bayağı ağır. Ee, çantamda tabii ki defterlerim, bir sürü defter. Ah. Hem geçen senenin tekrarını yapmak için hani boş zamanlarımda okula götürüyorum, hem de zaten okulda kullandığım defterleri götürüyorum. Bugün çok fazla ders vardı. Oh. Biz sekiz saat ders gördüğümüz için Bunun dışında şöyle bir defter var. Ee, ben bunu ajanda gibi olarak kullanıyorum bir nevi. Ee, yap, yani size aslında e, çantamda ne var videosunda gösterdiğim defterin okul versiyonu gibi bir şey. E, bu da böyle dershanenin sınavlarını, ne zaman dershanem olduğunu, ne zaman baleye gideceğimi, e, ne zaman okul sınavları olduğunu, yazılıların ne zaman başladığını, her şeyi buna yazıyorum. Siz de eğer böyle bir şey tutarsanız düzenli olarak, e, hani hem bunları takip etmekte zorlanmazsınız hem de cidden çok eğlenceli oluyor. Veya hani e, özet çıkardığınız, çalıştığınız dersleri günlük olarak yazarsanız bu da cidden sizi çok güzel motive ediyor. E, tabii ben bu özetlerim için farklı bir defter kullanıyorum. Ben şöyle yine geçen seneki defterlerimden tek boş olan buydu. Ben bunu kullanıyorum. E, bu benim özet defterim. Yaptığım tüm özetleri buna yazıyorum. Dün başladım ve dünkü işlediğimiz derslerden şöyle bir özet çıkardım. Siz de böyle çıkarttığınızda bu defteri bitirince gerçekten şöyle bir dönüp baktığınızda hem üniversite sınavına hazırlanırken hem de kendinizi motive etmek açısından gerçekten çok iyi oluyor. Ben mesela geçen seneki özetlerimi bile saklıyorum. Çünkü dokuzuncu sınıf L Y S'nin temeli. Buradan da size bir tavsiye. dokuzuncu sınıftaki defterlerinizi veya özetlerinizi atmayın. Cidden çok işinize yarayacak. Emin olabilirsiniz. Bir tane kitap yanımda taşıyorum. Bu zaten geçen seneki kitabım ama bu sene okulda buldum. Ha, geçen sene kaybetmiştim. Yazın bunu aradım. Bu sene de buldum. Ee, Sherlock gibi Düşünmek kitabımın adı. Ee, bunu uzun zamandır okuyordum. Dediğim gibi geçen yıldan beri okuyorum ama kaybettiğim için tabii ara vermek zorunda kaldım. Ee, bu da kitabın içeriğinden bahsedersek ne? Ee, Sherlock Holmes gibi düşünmemizi sağlıyor. Yani o yöntemler var. Bundan sonra dediğim gibi o az önceki şeylerin büyük boyu. Buna e, karışık sorular koyuyorum. Tüm soruları, tüm dersleri bunda topluyorum. Bundan sonra şöyle bir ödev defteri gibi bir şey ama ben bunu kullanmıyorum. Bunun yerine bunu kullanıyorum. Su şişem. Hmm, bu da finalin dağıttığı bir lise çalışma takvimi. Islak mendil pepeli. Şöyle göstereyim. Niye pepeli? Çünkü e, acilen tek bulabildiğim ıslak mendili buydu. Şöyle ön göz. Bu arada ben çantamı göstermedim ama çantam bu şekilde. altıncı sınıftan beri kullanıyorum zaten bu çantayı. Arkası mor, önünde de desenler var. İki tane gözü var. Biri önünde, biri arkasında. Biri küçük, biri büyük. E, yağ kontrol mendilleri benim cildim gün içinde çok yağlanıyor. E, o yüzden de bunu her zaman yanımda taşıyorum.
Cüzdanım, hepinizin bildiği. Kulaklıklarım, kulaklığım, kulaklığım. Hmm. Anahtarım. Bir tane saçımı toplamak için böyle ip gibi bir şey. Hmm. Şöyle minicik bir parfüm. Çok küçük. Ve e, taraklı aynam. Hello Kitty'li. Şöyle. Ah. Şu kısmı ayna. Şu kısmında da tarağı var. Başka da ön cepte bir şey yok zaten. Hmm. Şöyle peçetelerim var. Ha, lens kutum var. Evet, lens kutumu okula götürüyorum. E, lenslerim gözüme batarsa diye çıkarmak için. Bundan da başka bir şey kalmadı. Çantam boş. E, geri düzlemesi zor olacak. Şimdi okula nasıl gittiğimden bahsedeceğim. E, okula öncelikle takılarımdan başlayayım. Şöyle bir tane, iki tane bileklik takıyorum. Şunu kendim yaptım. Bu nasıl yapılıyor onu hemen göstereyim. Aslında çok basit. Şöyle iki tane, ay, iki tane böyle lastik gibi bir şey var. Bunlar çok esnek değil aslında. Ee, bu elin birincisini şöyle nasıl gösterebilirim ki? Şuradan alıyorum, şuradan. Of, bu biraz karışık aslında. Kamerada gösterebileceğim gibi değil. Ee, ayrı bir video çekebilirim aslında. O da bu yani otuz saniyeden bile kısa sürecek bir şey olur. Böyle bir bileklik yani kendim yapıp takıyorum. Onun dışında genelde şöyle küçük küpeler takıyorum. Ve bazen de eklem yüzükleri takıyorum ama e, genellikle çok sade. Hani siyah renklerinde, koyu renkler. E, eğer hani nasıl takı, e, takabilirim diye düşünüyorsanız e, genellikle koyu renkler, çok dikkat çekmeyen renkleri tercih ederseniz daha iyi olur. Zevkinize bağlı aslında, o kadar da takılmayın. Sadece şuranıza kadar bileklik takmazsanız iyi olur. E, veya çok uzun küpeler olsun, çok abartılı takılar takmadığınız sürece bence bu sizin zevkinize kalmış. Hmm, okul formamda şöyle gri bir şey. Bunu neden gösteriyorum? Tek hani kötü forması olan siz değilsiniz. Bizim de formalarımız çok harika değil. Ee, ama birçok hani forma tasarımı yapıldı zaten bizim okulda. Böyle en azından üstler için böyle sekiz dokuz tane tercih hakkımız var. Yani seçme hakkımız var. Diğerleri yıkandığı için bugünlük bunu giydim. Yani üst olarak şanslı sayılırız ama pantolonlarımız rahat değil. Onu da umarım yakında çözerler. Başka pantolon giymemize de izin vermiyorlar. Umarım siz de izin veriyorlardır.
Az önce atladığım bir nokta okul formasında tabii.
Benim pantolonumun kumaşı bayağı kalın ve cidden hiç rahat değil. Ee, eğer sizin de okul pantolonunuz bu kadar rahatsız ediyorsa ve sadece okul pantolonuna izin veriliyorsa ve çok daraltmak istiyorsanız, bildiğimiz dar paça gibi olsun istiyorsanız benimki gibi şöyle yanlara fermuarlar diktirebilirsiniz. Şu şekilde. Bu hem giyerken çok kolaylık sağlıyor hem de kapattığınızda gerçekten hiçbir şekilde belli olmuyor. Hani fermuar oldu. Kapatmayı başarabilirsem. Evet. Hı. Şu kısmı sadece şöyle bir hani çizgi gibi bir şey oluyor. Bu da zaten o kadar belli olmuyor. Okul pantolonunuzu bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece bir fikir. Diğer pantolonlarınızı da aynı şekilde yapabilirsiniz. Ve e, eğer okul pantolonunuzun şu kısmı e, dar geliyorsa veya oturduğunuzda patlayacak gibi hissediyorsanız içerisine bizim önceki pantolonlarda vardı fakat bunda yok sanırım. Hı. Şöyle bir kısımdan lastik ve düğme geçiyor. Bu bana hani biraz bol geldiği için, biraz kilo verdiğim için e, şu an o kadar rahatsız etmiyor. Ama siz bu içerisinden e, lastik geçirip çok daha rahat kullanabilirsiniz. Evet, okul pantolonu ile ilgili fikrim de buydu.
Ee, onun dışında okula bu hafta böyle saçlarımı açarak gittim ama onun dışında çok katı kurallarımız var. Ne yazık ki saçımı açarak gidemem. Ee, sadece bu haftalık hani biraz rahat davranıyorlar diyelim idarecilerimiz. Ee, bundan sonra okulda hani okul makyajı çek dediler ama okulda aslında makyaj yaptığımı söyleyemeyeceğim. Sadece birkaç tane şey kullanıyorum. Ee, öncelikle Baby Lips zaten hani günden güne kullandığım renk değişiyor. Bazen Cherry Me, bazen Pink Punch, bazen Peach Kiss veya şeffaf olanları da kullanabilirsiniz. Başka lip balmlarda, kendi yaptığınız lip balmları da kullanabilirsiniz. Ee, yani dudak koruyucuların hepsi olabilir. Onun dışında şu ucuyla kaşlarımı tarıyorum. Kaşlarım çok e, yüzümü yıkadıktan sonra, cilt bakımımı yaptıktan sonra çok şekilsiz oluyorlar. Bununla sadece tarıyorum ve kaşlarımı düzeltiyorum. Hmm. Onun dışında şöyle belli belirsiz ya da bitmek üzere olan kurumuş bir rimel. Bunu yeni almıştım ama kuruduğunu hissettim sanki. Yani belki de açık unutmuşumdur, bilmiyorum. Belki bana öyle geliyordur ama bu zaten gözle çok belli olmuyor. E, zaten üç tane rimelim var. Bir tanesi bitti. Onu sadece e, belli belirsiz olması için veya kirpiklerimi ayırması için kullanıyorum. Bunu da e, okula giderken kullanıyorum. Bu dediğim gibi çok belli olmuyor. Şu anda da zaten kirpiklerimde o var. Çok belli olduğunu sanmıyorum. Yani okulda çok belirgin bir rimel gerekmiyor doğrusu.
Eğer sizin de benim gibi sorunlu bir cildiniz varsa, çok fazla sivilceniz varsa veya beyaz tenli ve çok fazla kızarıklıklarınız varsa, aynı benim gibi, bundan nasıl kapatabilirsiniz?
Bundan sonra
Açıkçası hani çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum böyle fondöten pudra gibi. Ben bir kez kullanmıştım ve gerçekten hiç iyi değil. Tüm gün böyle yüzünüzde kalıp gibi bir şey duruyor ve cidden kötü görünüyor. Hiç o tavsiye etmiyorum ama bu şekilde kapatıcı kullanabilirsiniz. Bu N Y C'den, yani New York Colors'tan almıştım. Fiyatı sanırım beş altı lira civarıydı. Yanlış hatırlamıyorsam önceden almıştım. Bunun e, rengi gerçekten cilt tonuma harika uyum sağlıyor. Bayağı açık bir renk. E, sadece kullanmadan önce hafif yüzünüzü nemlendirirseniz eğer kuruysa e, çok daha doğal duruyor. Ben bunu tamamen yüzüme sürmüyorum. Sadece hani çıkan e, kızarıklıklar veya sivilceleri kapatmak için. Mesela şuralarda bir, birkaç tane sivilce çıktı. Onların üstüne şöyle sürüp e, şu süngerle uyguluyorum. E, tüm yüzünüze uygulamanıza gerek yok. Hani bence gerekmiyor. Ama nereleri kapatmayı istiyorsanız eğer böyle şeyleri tercih edebilirsiniz. Ben e, çok belirgin olduğunda tercih ediyorum. Evet, e, okula da böyle gidiyorum. Ve şimdi okul tavsiyeleri. Cidden böyle her sınıf düzeyinde tavsiye istendi aslında. Ben sadece hani gelebildiğim sınıfa kadar tavsiye verebilirim. Şu an bile onuncu sınıf hakkında pek bir bilgim yok, e, tecrübem yok. Ama önceki sınıflar için şöyle bir kağıt yazmıştım. Bunu üstündekilerden gideceğim. Öncelikle genel tavsiyeler. <laughs> Genel olarak e, vereceğim tavsiyeler herkes için. Hmm, özellikle kızlara diyorum. E, küfür etmeyin. Gerçekten küfür benim için bence çok itici. Yani hanım hanımcık olun demiyorum ama böyle küfür eden kızlar da gerçekten hiç e, hoş değil. Ben okulda hani neredeyse üç dört kez, o da küfüre bile girmez benim dediklerim ama siz e, onu dahi yapmayın yani. Hiç ağzınıza yakışmıyor bence. Kızların ağzına yakışmıyor. Tabii bu size kalmış ama ben fikrim yakışmıyor. Bundan sonra yaşınıza göre davranın. Mesela dördüncü sınıftakiler bizim okulda gördüğüm kadarıyla sanki ya da beşinci sınıftakiler işte okul benimmiş havasında geziyorlar. Ne bileyim yaşlarına uygunsuz giyiniyorlar veya yaşlarına uygun olmayan şekilde davranıyorlar. E, siz böyle olmayın. Yaşınıza göre davranın, yaşınıza göre giyinin ve yaşıtlarınızla takılın. Küçükleri kesinlikle ezmeyin. Küçükleri ezerseniz onlar da ileride onlardan küçükleri ezecek ve bu nesiller boyu böyle gidecek. Ve Yani bence çok gereksiz. Küçüklere işte şunu getir, şunu götür ya, işte iteklemek falan gibi şeyler hiç hoş durmuyor bence, yakışmıyor yani. Siz o yapılmasını hoşlanmıyorsanız siz de sizden küçüklere yapmayın. Hmm. Ve kullanmayacağınız şeyi almayın okul alışverişinde. Ben kullanmayacağım bazı şeyleri aldım. Ama bunlar uygun fiyatlı şeylerdi. Kullanmayacağınız şeyleri almayın kesinlikle. Ne bileyim işte böyle Barbie'li çantalar falan oluyor. Bunları siz bir süre sonra kullanamayacaksınız. Onun için böyle Nike veya Adidas'ın çantalarını alıp hani kullanacağınız daha ileride. Bu yani bence yapılan en büyük hatalardan biri. Yaşına uygun çanta almamak, ileriyi düşünerek almamak. Bir çanta alma hakkınız varsa bunu her sene kullanabileceğiniz şekilde alın. Ee, ne bileyim işte Barbie olsun, Winx olsun, Spider-Man gibi şeyleri almayın. Özellikle beşinci sınıflara söylüyorum. Ortaokul boyunca kullanacağınız çantalar Nike veya Adidas'ın e, ağır duran çantaları olsun ve çok da büyük almanızı önermiyorum. Hiç hoş durmuyor, çok kaba duruyor. Hmm, ve parfüm. Parfüm kullanın, gerçekten hmm, hoş kokmak güzel. Ve hani her teneffüste parfüm sıkın demiyorum. Ben mesela bazen fark etmiyorum parfüm koktuğumu ve parfüm sıkma gereğinde bulunuyorum. Ama arkadaşlarım zaten parfüm koktuğumu söylüyorlar. Sıkmama gerek olmadığını söylüyorlar. İşte bunu fark edemediğimiz için e, eğer kullandığınız koku kalıcı değilse e, hani birkaç kez sıkabilirsiniz günde ama benimki gibi kalıcı ve ağır bir kokuysa, benimki beyaz çikolata kokusu ve bayağı ağır kokuyor. Ee, birkaç kez hani sabah okula gitmeden önce sıkıyorum ve çıkıyorum. Onun dışında hiç sıkma gereği duymuyorum ama mutlaka parfüm kullanın. Hmm. Dördüncü, beşinci ve altıncı ve yedinci sınıflar için tavsiyemse e, bu dönemlerde yani yedinci sınıfa kadar sosyal aktivitelere olabildiğince önem verin. Benim yaptığım gibi ben dördüncü sınıfta baleye başladım ve gerçekten çok ağırlık verdim yedinci, sekizinci sınıfa kadar. Ondan sonra zaten biraz ister istemez derslerden dolayı boşluyorsunuz ama o zamana kadar elinizden geldiğince önem vermeye çalışın. Beşinci sınıflar, ortaokula yeni başladınız, cidden zor olacak. Dediğim gibi çanta konusuna dikkat edin. Hani büyükler size bulaşabilir veya dalga geçebilir. Siz gerçekten hiç uğraşmayın ve yolunuza devam edin. Ne diyeyim yani. Büyüklere karışmayın. Kendi yaşıtlarınıza takılın. Ve beşinci sınıflar yine çocuk modundan çıkın artık. Gerçekten orta öğretim ardından da lise olmak üzere çok ciddi bir eğitim hayatına başlıyorsunuz. Ee, ve gerçekten hani yedinci sınıfa kadar bunun farkına varmasanız da sekize geldiğinizde böyle bir kalıyorsunuz yani. Neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Bunun için yavaş yavaş alışmaya başlayın. Hmm. Ve test. Ee, eğer yedinci sınıfa kadar... Ha, mesaj gelmiş, pardon. yedinci sınıfa kadar test tekniğinizi geliştirirseniz ondan sonra hiç sıkıntı çekmezsiniz. Ayrıca yedinci sınıfa kadar da ok-, ola-, olabildiğince kitap okuyun. Hayatınız boyunca aslında okuyun ama
Özellikle test çözme tekniğinizi önceden geliştirin ki ileride sorun çıkmasın. Sınavlara hazırlanırken en azından e, test tekniği gerçekten çok önemli. Bol bol test çözün. sekizinci sınıflar iyi çalışın. E, bana göre hani S B S veya TEOG o kadar önemli bir sınav değil. Hani ben o zaman çok önemsemiştim ama sonra liseye geçtiğinizde üniversite sınavının yanında normal bir deneme sınavı gibi bir şey kalıyor yani. Hani daha girmedim ama onun stresini yaşıyorum şu an ve gerçekten S B S'de yaşadığım heyecanın çok daha fazlası. Bunun için S B S tabii ki çalışın. Hani yazılı dönemi de çalışın, yazılı dönemi olmasa bile çalışın ama e, inanın bana dokuzuncu sınıfta sekizde çalıştığınızın iki katı daha çalışmanız gerekiyor. Buna hazırlıklı olun ama sekizde boşlamayın. İyi bir lise, iyi bir üniversite demektir. E, kendinizi bunaltmayın dediğim gibi. Hani çok fazla çalışma temposuna girenler olabilir veya az çalışanlar olabilir. Siz hangisisiniz bilmiyorum. Orta kararda da çalışmayın. Çünkü sekizinci sınıfsınız ve sınava gireceksiniz. Normalin üstünde çalışın ama hani dediğim gibi üniversite sınavına o kadar bir baskı yaşadığınız için sekizden kendinizi bunaltmayın. İleride zaten daha fazlasını yaşayacaksınız. Hmm. Küçükler, küçükler dediğim gibi sizden küçüklere, bu yine buraya yazdığım bir öneri, bu gerçekten önemli. Sizden küçüklere hani ne bileyim abilik, ablalıkla bazen e, şey karıştıranlar oluyor. Ben okulun ağasıyım havasındakiler. Bunu karıştırmayın. E, küçükler de sonuçta bir gün sizin yaşınıza gelecek veya siz de bir zamanlar küçük oldunuz. E, bunu unutmayın ve size yapılmasından hoşlanmayacağınız şeyleri kesinlikle yapmayın. Tekrar söylüyorum. dokuzuncu sınıflar, ben geçen sene dokuz yaşadım. sekizden daha çok çalışmanız gerektiğini zaten söyledim. dokuz L Y S'nin temeli ve şu an bizim dönemimizdeki dokuz müfredatına göre şu an bu sene müfredat biraz daha kolaylaştı bazı derslerde. Ve bunun kıymetini bilin ve dokuzda iyi çalışın. Her seneyi kendi senesinde bitirin, yazın. Çalışmak zorunda kalmayacağınızı düşünüyorum. Ben dokuzu çok sallamamıştım ama yine karnem bayağı iyiydi. Hani en düşük notum dörttü karnemdeki. üç tane dördüm vardı ama buna rağmen hani anlamadığım şeyler oldu ve bunları yazın çalışmadım, üşendim diyebiliriz. Şimdi tekrar ediyorum ve bu yaz tekrar edeceğim. Ama bu sefer onu onda, on biri on birde ve on ikiyi de on ikide bitireceğim. Siz dokuzdan başlayın, yazın ders çalışmaya gereği duymazsınız. Ve dokuzda dershaneye gidin. Evet, onda gitmeyin ama dokuzda gidin bence.
dokuzu daha çok önemsiyorum aslında. Bence dokuz daha önemli. Tabii bunu öğretmenlerinize de danışın. Ee, ya da her sene dershaneye gidin. Sonuçta dershane kötü bir şey değil. Hmm, dokuzuncu sınıflar hani büyükler bize şöyle yapar mı böyle yapar mı diye korkuyorsunuz ama bizim okulda şu ana kadar öyle bir durum görmedim. dokuzda oldum, sekizde oldum, hani altıda oldum, beşte oldum. Hiç de böyle büyüklerin bana artistlik tasladığı, e, bir yerde değilim. Siz öyle bir yerdeysiniz eğer, e, olabildiğince uzak durun. Hani sınıftan kantine, kantinden sınıfa gidebilirsiniz kaçmak için. E, kesinlikle laf yetiştirmeyin. Laf yetiştirdiğinizde onlar uzatıyor, uzatıyor, uzatıyor. Bu yüzden sadece he he deyip geçin kısaca. E, yani evet, bu konuda yapabileceğiniz sizin bir şey yok. Karşınızdaki insan, e, kötüyse buna yani siz ne kadar iyilikle karşılık verseniz de anlamayacaklar. E, bu yüzden geçin, gidin. Yani dokuzu sadece ders ve arkadaşlık odaklı düşünün. Hmm. Ve şu an aklıma gelen okul tavsiyeleri bu kadar. Zaten hani aralarda da bu okul çantamda neler olduğunu gösterirken de size tavsiyeler verdim. Bunları, e, onun dışında hani tavsiye isterseniz hani bana şu konuda tavsiye verir misin ya da benim şöyle bir sorunum var buna yardımcı olur musun gibi şeyler, e, merak ediyorsanız bunu Facebook üzerinden mesaj atabilirsiniz. Facebook sayfama veya Instagram üzerinden direct message denen yerden, e, atabilirsiniz. Yani D M oluyor. E, yorum hani çok özel değilse yorumlara da yazabilirsiniz. Unuttuğum tavsiye varsa ben de yorumlara yazmayı düşünüyorum zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, geciktirdiğim için videoyu ayrıca özür diliyorum. Umarım bu yeni yılınıza biraz yardımcı olur. Şimdiden hepinizin senesinin güzel geçmesi dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bu videoların devamı gelecek. Merak etmeyin. Bundan sonra azaltsam da videolara devam edeceğim. Kesinlikle. <sighs> Bu kadar. Görüşürüz.